Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Selim. Eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitimimizin bu videosunda söylediğimiz gibi tamamıyla Common Model dosyamızı hazırlayacağız ve yazacağız. Evet, isterseniz yavaş yavaş başlayalım. Şimdi Common Model'i nasıl düşünebilirsiniz? Biraz ondan bahsedeyim. Yani Common Model aslında genel bir model olacak bizim için. Yani biz hani Spaghetti PHP'de mesela ne yapıyorduk? Fonksiyon dosyamız vardı bizim. Fonksiyon dosyamızı yazdıktan sonra dahil ediyorduk. Oradaki bütün fonksiyonları sistemin her yerinde kullanıyorduk. Aslında Common modelin de mantığı tamamıyla bu olacak. Bunu biraz daha yakınlaştırayım rahat görmeniz açısından. Evet, burada class common model, bakın direkt manzadan çıkıyor bende. Extends, evet. CodeIgniter modelinin altından, sınıfından referans alıyor. Heh, bir ismini unuttum ya. Şimdi burada bakın, burada şöyle bir ayar var. Eğer CodeIgniter altyapısında siz şu base URL bölümünü biraz daha yüksek şöyle yapayım. Şu base URL bölümünü kendi başınıza, yani buradan çekmesin de benim ayar tablomdaki, bu ne ya böyle? Heh. Şuradaki ayar tablomdaki site URL kısmından eğer çeksin derseniz bunun için config kısmına set etmeniz gerekiyor. Yani site URL'ini set etmeniz gerekiyor ve base URL'i manipüle etmeniz gerekiyor. O yüzden biz bunu common modelde gayet de güzel şekilde yapacağız. Evet, başlayalım. Public function. Öncelikle construct metottan başlayacağım. Fonksiyondan başlayacağım. Şimdi bunları ilk başta yazıyoruz. Tema kısmına geçtiğimiz zaman bunların ne kadar hayat kurtarıcı bir şey olduğunu çok daha iyi anlayacaksınız. Tamam. Şimdi bu bir tane sorgu yazacağım burada. This common model, pardon, this db query. Bu sadece select yıldız from ayarlar. Ayarlar. Evet. Buradan da sadece bir tane satır getirmesi için row yapacağım. Ve this config set item, tamam mı? Buradan da ne yapacağım? Base URL. Base URL'ini manipüle şu an ediyoruz. Ne yapacağım buradan? Query site alt tire URL. Neden site alt tire URL? Çünkü bizim tablomuzdaki ismimiz bu. Tabii şimdi bu tabloyu bizim doldurmamız gerekiyor. Ekle diyerek. Onu yapacağız. Sorun değil.
Evet. Şu an bizim base URL'imiz config kısmındaki şu kısım değil de ayar tablomuzdaki site URL sütunu olacak. Tamam. Şimdi burada teker teker hani tekli veri çekme, çoklu veri çekme, silme, update gibi verileri yapalım. Fonksiyonlarımızı yazalım. Public function get diyorum. Get tek veri çekmek olsun. Get tabi bunu biz yani bu fonksiyonu böyle manuel bir fonksiyon yazmıyoruz. Dinamik bir fonksiyon yazıyoruz. Biz bu fonksiyonu kullanırken şöyle kullanıyoruz. Mesela common model get, bunun içerisine veriler, işte tablo ismi, anlatabildim mi? Yani fonksiyonumuzu dinamikleştiriyoruz. Parametre alır hale getiriyoruz. O yüzden get where diyorum, ilk başta bir tane şey gönderdim. Bir de ne olsun? Tablo ismi olsun. Tamam. Peki bu bize neyi döndürsün? Return this db nedir? Where. Şu an tamamıyla Active Record şeklinde yazıyoruz. Active Record CodeIgniter'ın çok güzel bir veri tabanı sistemi. Aşırı derecede beğeniyorum. Yani normalde bunu direkt şeyde de yazabilirsiniz. Hani şöyle yazdığımız gibi de yazabilirsiniz sorguları ama Active Record varken gerek yok. Get kısmına table yazıyoruz. Mesela şu an bu fonksiyonumuz hazır. Mesela ben bunu bir controller'da kullanırken işte common model altındaki get diyeceğim ve örnek veriyorum. Üye alt tire durumu 1 olan virgül üyeleri getir. Bu bana üye durumu 1 olan bir tane üyeyi getirecek. Veyahut da üye ID'si 1 olan tek üye getirecek. Çünkü neden? Biz burada row yaptık. Result yapmadık. Tamam. Evet. Şimdi tekli veri çekmeyi yaptık. Şimdi bir de bunun aynısını çoklu veri çekmede yapalım. Bir de sonrasında, yani sonraki aşamalarda da bu kısmı, yani bu common modeli arttırarak gideceğiz. İhtiyacımıza göre. Temadaki ihtiyaçlara göre. Tamam. Evet. Public function get all diyorum. Bu da tamamı olsun. Tamam mı? Tüm listeyi çekmek gibi düşünün bunu. Ama bunu birazcık şöyle bir şey yapabiliriz. Yani örnek veriyorum. Nasıl yapabiliriz bunu? Hani sonraki aşamalar için düşünüyorum. Şey de yapabiliriz. Bu hani sayfalama işlemleri falan için kullanacağız ya. Ona uygun bir şekilde de yapabiliriz bunu. Tamam. Ama dediğim gibi yani ihtiyacımıza yönelik yapacağız. O yüzden şimdilik bunu aslında şu yukarıdakinin aynısı. Tamam. Sadece şu sondaki row değil de result olacak. This db. Aslında burada her şeyi görerek gitmek daha mantıklı. Yani mesela biz şimdi bunu yaptık. Bize bu ne zaman yetersiz gelecek? Bunu görmenizi de istiyorum. Tamam.
Şimdi biz ana sayfada çünkü vitrin verilerini çekeceğiz mesela. Orada vitrinde mesela sayfamı yapmayı düşündük. Nasıl yapacağız? Get all'la mesela yapamayız. İşte o geldiği zaman güzel bir eğitim olacak bundan dolayı. Zamanı geldiği zaman direktman yazacağız. Tamam. Şimdi burada başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz? Evet. Bir de eklemeyi yapalım. Çünkü kayıt işlemleri falan olacak. İşte sepet, pardon sepet değil de sipariş verme işlemleri falan olacak. Public function add yazalım buna. Evet. Public function add. Add kısmı da tamamen ilk başta table yazıyorum ve where yazıyorum buraya. Tabloya bir boş veri gönderemez. Tamam. Return neyi döndürsün bize burada? This db insert table ve aynı zamanda where. Bu da bir veri tabanı tablosuna veri eklerken kullanacağımız fonksiyonumuz olacak. Evet. Bunun dışında ne ekleyebiliriz? Veri saydırmak işlemi yapabiliriz belki. Evet. Veri saydırmak için bir şey yapabiliriz. Evet, yapabiliriz. Public function get count diyorum. Hatta count yapsam olur mu acaba? Count yaparsam eğer diğer count'la karıştırılabilir. O yüzden get count diyelim. Evet, buna da where table ve aynı zamanda yok, bu kadar yeterli. Tamam. Where ve table. Tamam. Return this db where, buraya where geliyor. Buraya da count all result. Nedir bu da? Table. Aslında şunları böyle de yapabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Yani daha düzgün görünmesi açısından hani böyle kullanabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış yapı olarak. Evet, şunun sonuna noktalı virgül eğer unutursanız hata verir. Bendeki verdiği gibi. Bunun dışında bakıyorum ne ihtiyacımız olabilir diye düşünüyorum. Update olabilir. Çünkü profil kısımları olacak. Tamam mı? Hani giriş yaptıktan sonra profilini, şifresini falan güncelleyebilecek ya. O yüzden onları da yapmamız gerekiyor. Evet. Public function update diyorum buraya. Hatta aynen add update yapmışız. Tamam. Buraya da şimdi update kısmında ne vardı? Şart var. Hangi şarta göre güncelleyecek? Hangi ID'ye göre güncelleyecek ve hangi sütunu güncelleyecek? 3 tane bölüm var. Tamam. Normal sorgu gibi düşünün. O yüzden buraya 3 tane kısım ekleyebilirim. Tamam. Return this db update.
Tabii update. Ve bunun burasına ne gelecek? Where. Evet. Where dedim. Update nerede güncelleyecek bunu? Hangi tabloda güncelleyecek? Ve hangi verileri güncelleyecek? Yani ben bunu kullanırken common model update, tamam mı? Şöyle kullanacağım. Üyeler mesela. Burada da geleceğim mesela. Üye alt ID'si 1 olan üyenin üye adını Selim olarak değiştir. Tamam. Gördünüz mü ne kadar kolay bir kullanım yapısı. Direktman bizim fonksiyon dosyamız aslında. Biz direktman bu sorguyu attığımız anda belirttiğimiz şarta göre veri güncellenmiş olacak. Tabii burası gördüğünüz gibi nedir bu? Dizi. Yani bu istediği kadar buraya üyenin soyadını değiştir dersen de mesela tabloya göre değiştirecek. Anlatabildim mi? O yüzden biz bunları dinamik yapıyoruz. Bunları çoklu yapıyoruz ki buraya istediğimiz kadar veri girebilelim. Tekli bir yapı yapmıyoruz. Tamam. Evet. Güzel bir common dosyası oldu. Başka ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Bir yandan ben bu projeyi hani aynısını eğitimden önce yaptığım için bir yandan bakıyorum ki hani size anlatırken eksik bir şey gözümden kaçmasın diye. Bir yandan da hani ikinci ekrandan ona bakıyorum. Çünkü projeyi daha önceden yazdım, hazırladım. Yani projenin bitmiş hali elimde var zaten. Sonra eğitimini çekmeye başlıyorum ben. O yüzden şu an size eksik bir bilgi anlatmamak adına bir yandan bakıyorum. Bir de ihtiyacımız olabilir diye, tamam mı? Custom bir şey eklemişiz. Onu ekleyelim. Public function custom. Şimdi custom bölümü ne için olur? Mesela Active Record'da kafanız karışabilir. Mesela between sorgusu. Mesela bunu Active Record'da nasıl yazacaksınız? Kafanız karışabilir. O yüzden ben klasiğe gitmek istiyorum derseniz klasik olarak sorgu yazmanızı sağlayacak DB query. Bu da aslında Active Record'un bir desteği. Hani özel olarak kendi sorgunuzu yazmak için. Tamam mı? Şimdi buraya query yazıyorum ve status diye bir değer atıyorum. Şimdi diyorum ki eğer bu status true ise bütün, yani yazdığımız sorgu result olarak çalışsın. Yani ne yapsın? Örnek veriyorum, select yıldız from üyeler. Ne oldu bu? Tüm üyeleri getirdi. Tamam. Eğer false'sa tek olarak çalışsın. Yani kendimize özelleştirilmiş, hani kısmen özelleştirilmiş bir sorgu altyapısı hazırlıyoruz. Return this db query. Ve bu nedir? Result. Tamam. Query kısmına geliyorum. Where diyorum.
Pardon, query diyorum, özür dilerim. Else kısmına geliyorum ve bunun aynısını alıyorum, buraya yapıştırdıktan sonra row diyorum. Tamam. Bu hatırlarsanız en üstte gördüğünüz gibi db query yazdık. Gördünüz mü? Mesela ben direktman normal dümdüz sanki PHP'de yazar gibi normal sorgu yazmışım. Aslında bu tamamıyla size o işlemi sağlıyor. Yani siz isterseniz tabii ki de böyle yazabilirsiniz. Hani this db olarak da yazabilirsiniz ama biz model hani MVC mantığına göre kodlamaya çalıştığımız için buradan çekerek common model custom mesela select yıldız from üyeler dedim. Virgül koydum, true yaptım. Bu mesela direktman aslında şu sorguyu çalıştırdı. MVC mantığına göre yazmaya çalıştığımız için common yani modelden çekmeniz daha doğru bir yapı olur. Zaten bu sistemde de olabildiğince hani View içinde PHP tabii ki de yazacağız. Tabii ki de listelerken yazacağız ama olabildiğince en az. Olabildiğince MVC mantığına yatkın bir altyapı yapacağız. Tamam. Şimdi başka bakıyorum. Atlamamam gereken başka ne var? Tabii ki buraya search merge de ekleyeceğiz de. Onlar işte yeri geldiği zaman. Hani ihtiyacımız doğduğu anda eklemeye başlayacağız buraya. Çünkü burası böyle kalmayacak. Burası çoğalacak. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Evet. Tamam, göremiyorum şu an fazla bir şey. Evet. Ekranda siz rahat görüyor musunuz acaba şu an bunları? Bakayım. Evet, gayet güzel. Tamam. Şimdi common modelimizi yazdık. Biz şu an bu modelde yazdığımız bütün verileri, bütün fonksiyonları artık yapacağımız sistemde üyelerin olduğu bölüm, yani ön yüz kısmında hemen hemen her yerde kullanacağız. O yüzden biz bu common modeli sürekli her controller'da this load model diyerek çağırmamıza gerek yok. Bunu bir kere autoload kısmında en alt kısımda yer alan burada çağırdığımız anda artık bu tüm yapılarda, tüm verilerde çağrılmış oluyor. Şu an mesela sayfayı yenilediğim anda bozulacak. Çünkü neden? Ayar tablosunda veri yok. Gördünüz mü? Şimdi ayar tablosuna veri ekleyelim. Evet. Başlık dijital ürün sitesi, satış sitesi. Tamam. URL bu. Buna da admin cp diyelim. Logo yok. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şu an sallıyorum tamamıyla. 1, 2, 3, 4. Hatta şuna info@yavuz-selim.com diyebiliriz. Evet.
Tamam. Şimdi veriyi de ekledik. Şimdi sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi artık bizim hani tablomuza bağlantımızın kanıtı, tablomuzdaki sütunun verisini çektiğimizin kanıtı artık karşımızda. İsterseniz mesela şöyle bir örnek verebilirim. Hani bu common model ne işe yarıyor? Güzel bir şey oldu mu diye. Mesela bakın. Şimdi ben burada common modeli çağırmadım. Normalde çağırmam gerekiyor. Hani this load, işte this load model diyerek normalde her controller'da bunu çağırmam gerekiyor. Ama artık çağırmama gerek yok. Çünkü neden? Bir kere autoload'da yükledik. Mesela buraya query diyelim. Ne yapalım? Ayar tablosunu bir kere çağıralım mesela. Common model get. Nedir bu? Mesela id eşittir 1. Nedir bu? Ayarlar. Tamam mı? Ekrana bir yazdıralım mesela. Print query diyelim. Aa, nasıl patladım ben ya böyle? This common model. Şimdi common model. Heh. Gördünüz mü? Direktman sorunsuz bir şekilde benim verilerim geldi. Yani common modeli bir kere çağırdım. İstediğim yerde de kullandım. Tamamıyla bundan ibaret. Tamam. Evet. Bunu da bitirdik. Sayıyorum. İleriki dönemlerde, videonun, eğitimin ileriki zamanlarında ihtiyacımız olan yerlerde geriye dönüp fonksiyonlarımızı eklemeye devam edeceğiz. Şimdi bir de global bir helper yazacağız. Bu helper'ımız ne işe yarayacak? Örnek veriyorum. Bu helper tamamıyla, gerçi bunu sonraki videoda anlatabilirim ya. Tamam. O zaman bu eğitimlik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.